Ben giderken dedim seninle helalleşeyim öyle gideyim.
Sen Kanal 3'ten gelmişsin müdürüm, bilemedim, kusurumuza bakma biz vallahi Kütahyalı hiç biz deli.
Yenge de Afyonluymuş.
Afyonlu Beyköylü ha, rahatsız mı oldun?
Yok.
İyi, o zaman sıkıntı yok. Sen Ahmet Baba'yı nereden buldun? Kütahya'nın medarı iftiharını bulmuşsun ya.
Bizim Kütahya temsilcimiz.
Evet, bizim dostumuz, baba dostumuz.
Biz de buraya gelmişken dedik ki İsmail abi ziyaret edelim.
Allah razı olsun. Biz Yakup Bey'le beraber bu yükü beraber taşıyoruz işte.
Söyledim. Bizim nacizane size Afyon'dan küçük bir hediyemiz var.
Tamam.
Afyon'un eriğini biliyorsunuz değil mi?
Amına kodumun çocuğu. Anan gelsin. Amına kodumun oğlu. Şey mi geldin buraya? Abi şey zannettim. Amına kodum yapacağın çekimi seni. Dokunma benden.
Yok.
Ananı sikerim ha. Ulusal yayın gibi. Ne yapıyorsun amına kodumun sen? Abi ta burayı buldun mu Can Can'ın orada denk geldik diye. Ne yapıyorsun amına kodum? Söyle ne soracaksan amına koyma. Ya Ahmet amca. Nereye kaçtın amına kodumun?
<laughs> Gel, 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 gel.
Can Can misali. Biz sövüyoruz ya. Kusurumuza bakma, bizim bir şey değil.
Ya estağfurullah. Şimdi abi gerçi biz buraları bipleyeceğiz de. Bununla ilgili tedavi olmayı düşünmedin mi?
Tedavi olmayı düşündük de doktor tedavi etmiyor. Şimdi biz askeriyede çalışıyoruz 16 yıldır.
Peki nereden başladı böyle şeftaliden?
Anandan başladı. Amına kodum ya. Nasıl oldu ne bileyim ben amına kodum. Adını sormadan söylesen ananı sikeyim. Amına kodumun oğlu. Bunlar denk geldiler bu sefer de.
<laughs>
Benim hastam ananı sikerim ha. Amına kodum. Dur amına kodum, güzel sor işte. Yine gelmez amına kodum. Ne oldu?
Gel. Şimdi abi şimdi <laughs>
Ne var amına kodum? Sor ananı sikeyim tamam neyse amına kodumun. Sonra sıkıştım amına kodum. Abi ben... Ha.
ya
Elime verdin ya, elimdeydi amına kodumun çocuğu. Ananı sikeyim.
şimdi bununla ilgili biz seni tedavi ettirelim. İster misin?
Ettirem tabii. İsterim de beni de böyle seviyorlar ya.
Abi biz de zaten onun için geldik.
He.
Kızmıyorsun değil mi?
Kızmam ben, kızsam olmaz zaten. Şimdi adam böyle çiçeğin pazarlığını yapmıyor ki ananı sikeyim. Ne parayı diyorum al abi diyor.
Şimdi ama güzel bir reklam ama ya.
Tabii canım ben.
Şimdi
Bizim kalbimizde kötü bir şey yok. Kimseye ben sövemem evimde. Ortağım ananı sikeyim ha. Amına kodum. <laughs> Vurma amına kodum. Ananı sikeyim.
peki adam böyle sana dokundu.
He. Tabii.
Dokundu. Böyle dokunduğu zaman ne yapıyor?
Yiyor amına kodum.
<laughs>
Ne yaptığını görmüyor musun? <laughs> Nasıl tedavi ettireceğim? Afyon'dan arayıp duruyorlar ya biz seni tedavi ettirem diye de.
Ya sen ne edip durun böyle?
<laughs> Amına kodum.
Ne edip duruyorsun?
Nerede duruyorsun? Konya'dan mı geldin ananı sikeyim? Nasıl tedavi ettireceğim? Sen ne istiyorsun gülüm? Amına kodum.
<laughs> Böyle gelenler de küfür ediyor mu?
Ediyoruz ananı sikerim. <laughs> Abi tamam yoruldum amına kodumun.
Evet tamam peki. Peki. Peki gerçekten böyle çok zorlandığın da oluyor mu böyle?
Güzelce sor. Tabii bayıldığım oluyor.
Oluyor.
Tabii tıkanıyorum çünkü vücut kendi istem dışı olduğu için.
Peki böyle tedavi olmayı düşünmediniz mi?
Düşündüm gittim deli zannettiler. Beni delilerin içine kapattılar. Çalgıcı karısı bilmez. Ben deli miyim hocam çıkarın dedim. Delilerin içinde de yok buradaki devlet hastanesinin.
Bakırköy'e mi gittin? Ha, ne dediler?
Deli zannettiler burada kalacağım bir hafta 10 gün biz seni dediler.
Bir Başka böyle fizik tedavidir, ne bileyim böyle hipnoz tedavisi falan.
Onunla alakası yok. Hayır, hipnozdan falan bir alakası yok.
Peki Afyon'da mı başladı bu, çocukken mi?
Yok, çocukkenden var. Ben gezek gezerdim 25 sene evvel. Bayılırdım daha diyorlar. Şimdi esnaf sıkıştırıyor. Elini sikeyim amına kodumu.
Abi.
Adın ne Nurum ne? <laughs> Merhaba.
Hamza.
Hamza amına kodum. Adın da olurmuş.
Hamza.
Bak ya, vurma amına kodum, insanları indireceğim. Böyle işte ya. Abi.
Vallahi çok zor ama gerçekten çok zor.
Çok zor tabii, bununla yaşıyorum ben.
Peki yenge bir şey demiyor mu?
Demez mi yazık, uzak duruyor, ne yapsın?
O da böyle, o da...
<laughs> Ona tabii evlenirken tembih ettim ben. Yakına dedim fazla yaklaşma, anında sen de yersin diye. Demin görmedin mi Can Can'ın orada amına kodumun? Hastaneden geldik, senin yüzünden çıkamadık amına kodumun Allah.
Ben seni bilmiyordum ki ama ben.
Ben de seni bilmiyordum, çekim yapıyorum Kanal 43.
Ne edip durun sen?
Ne bilen amına kodumun, ne bilen?
Ne edip durun?
<laughs> Ne yapıyorsun, ne kurcalıyorsun, ne bulacaksın amına kodumun? Oğlum amına koyma. Böyle çekim mi olur amına kodum? Kapat. Ben yoruldum, hastaneye gideceğim, işim var. Ne diyeceksen çabuk değil mi?
Tamam. Biz seni tanıdığımızda çok memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum. Yani problem yok.
Kusura bakma.
Ama bizim bu...
Biz seni üzdüysek özür diliyoruz.
Hayır, bizde kötü bir şey yok. Kalbimize de bir şey yok. Kimseye bilerek de şey yapmıyoruz ama bizim bu hastalığımız. Böyle de çiçek satıyoruz.
Ama gerçekten çok güzel ya.
Tabii insanlar bize tabii.
Yani insanlara bazıları vardır. Şaka kaldıramazlar mesela.
Biz kaldırmayanlar için biz şaka yapmıyoruz ki. Bizim şaka değil, bizim bu hayat gerçeğimiz. Ben böyle yaşıyorum. Adam dürtüyor, ananı sikeyim, paşa dostu fark etmiyor işte. <laughs> Amına kodum. Yapma diyoruz amına kodum. Nasıl? Ciddi ciddi konuşuyoruz ya işte. <laughs> Allahu Ekber ya. Evet.
Peki böyle niyetlerinde zaman oruç falan mı gidiyorsun?
Ne kalktı? Ben tutmuyorum ki zaten o yüzden.
Öyle mi?
<laughs> Bir şeye benzemiyor.
Peki buradan Afyon'a, Kanal 3 izleyicilerine neler söylemek istersin?
Ananı sikeyim. <laughs> Amına kodum ne diyeyim ben onlara?
Salla abi.
He, kıymetini bilin memleketinize. Allah'a emanet olun.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Tamam, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Saygılar. Kusura bakma.
Şunu kapat lan.
Dur galiba bir soru soracağız. Telefonunu sikerim ha. Telefon alacağız. Amına kodum. Adın neydi? Hamza bak ya. Dur galiba yetti ananı sikeyim. Yoruldum abi. Kramp girdi. Vay amına kodum. Aman amca deli deli imam ölüyü öteki de bunu ya. Allahu Ekber.
Ne bir daha alalım, bir daha alalım.
Deli deli imam ölüyü bulurmuş ya.
Öyle mi?
<laughs> Bilmiyor musun amına kodum aşk yaşı? Sen Afyon'la değil mi? Vurma amına kodum. Ben de pişmanım sikeyim. Canım yok. Amına kodum vallahi. Vurma amına kodum. Ben de pişmanım sikeyim. Canım yok. Amına kodum vallahi. Kapat yani amına kodum sen de.
Kapat, kapat. He he.
20, 34. 20, 34. Sen gittin bunu aramın amına kodum. Yaz veremi 28 yazdım 27'mi. Sen daha göster amına kodum. Bilemedim.
Oo. Ha.
Bilmiyorum ben tamam. Et lan amına kodum, ben senin yaşadığın amına sikerim ha. Yoruldum zaten amına kodum. Acil bir şey mi zannettim, eve bıraktım yok. Yeter gari lan.
Yeterli galiba.
Belgesel mi hazırlıyor iki tane namussuz?
Tamam. 531 31 31.
Anan kullansın o numarayı amına kodumun oğlu. Allah Allah. 31 31. Ne yapacaksın? Nereye kadar götüreceksin? 31 31 dayanır mı anasını satayım? Allah ekber.
Hadi kolay gelsin. Saygılar sunarım.
Hadi Allah'a emanet.
Çok sağ ol.
Kapat gel sen de namussuz.
Görüşürüz.
Bir dakika. Şunu al da eve götür. Eve götür. Eve götür. Eve götür.
Adamına.